Emekliye her ay kira yardımı yapılacak, şartlar belli oldu. Emekliye her ay kira yardımı yapılacak, şartlar belli oldu. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı C C H P'nin adayı Ekrem İmamoğlu, İstanbul'u depreme karşı daha dayanıklı hale getirmek için on yeni projesini açıkladı. Yeni projeleri kapsamında elli bin konut yerinde dönüştürülecek ve on öncelikli alandaki yüz yirmi beş bin konutun da dönüşümü gerçekleşecek. İmamoğlu, projelerinin yanı sıra geçim sıkıntısı çeken emeklilere özelde birçok ayrıcalıklı projeler hayata geçireceğini duyurdu. İmamoğlu, İ B B yönetimi olarak yeni dönemde şehrimizi dönüştürmek için on alanda şu vizyoner işleri yapacağız, diyerek on yeni projesini şu şekilde anlattı. yüzde altmış beşini biz vereceğiz. İstanbul Yenileniyor kapsamında dar gelirli vatandaşlarımıza ait elli bin riskli konutun inşaat maliyetlerinin yüzde altmışı bizim tarafımızdan karşılanacak. Bu yapılarda bulunan emeklilerimize ayrı bir avantaj sağlayacağız. Emekli ikramiyesi ile ev alıp başını sokacak bir yere kavuşmuş emeklilerimiz bugün geçinme sıkıntısıyla mücadele ediyor. İkramiye ile ev alma işi ise artık hayal oldu. Kentsel dönüşümden en fazla mağduriyet yaşayan kesim emeklilerimiz. Dar gelirli emeklilerimizin inşaat maliyetlerinin yüzde altmış beşini biz vereceğiz. Zor günlerinde emeklilerimizin de yanındayız. Faizsiz ödeme desteği verilecek. İstanbul Yenileniyor kapsamında kentsel dönüşüme giren tüm vatandaşlara sabit taksitte iki yıl vadeli, faizsiz ödeme desteği verilecek. Hibe desteği sağladığımız dar gelirli vatandaşlara ve emeklilere de kalan miktarlarını sabit ödeme desteklerinden yararlanarak tamamlayacaklar. Emeklilere kira desteği vereceğiz. Hızlı tarama ile tespit ettiğimiz D ve E grubuna giren ve riskli bina ilan edilen yapılarda bakanlığın verdiği beş bin beş yüz T L'nin üzerine yedi bin Türk Lirası ekstra kira desteğini sadece ev sahiplerini değil, kiracıları da kapsayacak şekilde biz vereceğiz. Dar gelirli emeklilerimize hibe yardımının yanı sıra riskli yapılarda yaşayan tüm emeklilerimize bakanlık kira yardımının üzerine dokuz bin Türk Lirası kira destek vereceğiz. Toplamda seksen bin ev sahibi ve kiracımıza kira desteği vereceğiz. Bütçede değerlendirmek üzere sekiz milyar Türk Lirası kaynağımız bulunmaktadır.